Arkadaşım hoş geldin. Logaritma konusunu anlatacağım. Logaritma A Y T müfredatının konusu artık on ikinci sınıfta anlatılıyor. Daha öncesinde on birinci sınıf müfredatı içindeydi. Şimdi on ikiye alındı. Artık on ikinci sınıflar içinde anlatılıyor. Sınavda her yıl aşağı yukarı iki veya üç tane sorunun geldiği bir kısım. Çok zor bir kısım değildir. Rahat yapacağınızı düşünüyorum ama soru çeşidi açısından biraz fazlaca olan bir kısım. Şimdi logaritma fonksiyonunu tanımlayabilmek için öncelikle üstel fonksiyon dediğimiz adamı bir tanımlamam lazım. Sonrasında da logaritma fonksiyonunu tanımlayarak bu kısmı birleştireceğim artık. Üstel fonksiyon dediğiniz şey arkadaşım en kaba haliyle fx eşittir a üzeri x olmak üzere eğer a sayısı bir pozitif reel sayıysa ve a sayısı bir değilse bu tip bir fonksiyona üstel fonksiyon denir. Üstel fonksiyonun temel şartı bu. bir. Taban pozitif olacak. iki. Taban bir olmayacak ise f üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonun tanımı bu. Logaritmayı tanımlayabilmek için başka şeyler de söylemem lazım benim sana burada. F fonksiyonu arkadaşlar x'in yerine yazabileceğiniz bütün reel sayılar için tanımlı olmasından kaynaklı bu fonksiyonun tanım kümesi reel sayılardır. Ve siz x'in yerine bir sayı yazdığınızda a üzeri x onun sonucu olacağı için ve a sayısı pozitif olduğu için bu işlemin sonucunda çıkan bütün sayılar pozitif reel sayılar kümesinin bir elemanıdır. Bu yüzden üstel fonksiyon reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı bir adamdır. Şimdi temelde üstel fonksiyon bu ama üslü sayılarla ilgili bazı yerlerde ufak tefek işlemler çıkabilme ihtimaline karşı ben üslü sayı özelliklerini de bir söyleyeceğim. Benim size tavsiyem, hani bu konunun devamı için eğer üslü sayılar kısmında çok vakıf değilseniz, çok iyi değilseniz e, gidip bu benim e, YouTube kanalım üzerinden üslü sayılarla alakalı videomu izleyip oradan biraz daha konuyu pekiştirerek gelebilirsiniz. Üslü sayılarla ilgili arkadaşım ilk başta bir sayının sıfırıncı kuvveti bir yapar. Tabi a sayısı sıfırdan farklı olmak şartıyla. Çünkü sıfır üzeri sıfır bir belirsizliktir. Sonra iki üslü sayının eğer tabanları aynıysa ve çarpma biçimindeyse taban aynı kalır, üsleri üs olarak toplanarak yazılır. İki üslü sayı eğer bölme biçimindeyse ve tabanları aynıysa yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üssü çıkarılır. Sonra bir üslü sayıya üs tekrar aldığında üslü sayıların üsleri çarpılır ve tek bir üs olarak yazılır. Son olarak bir de bir sayının negatif üssü var. N sayısı burada pozitif bir doğal sayı olmak şartıyla üslü sayının negatif olması durumunda, üssün negatif olması durumunda bu adam çarpmaya göre ters alınır ve bir bölü a üzeri n şeklinde yazılır.
Şimdi üstel fonksiyon bu. Grafiklerini ben en son kısımda anlatacağım. Üstel fonksiyon grafiği, logaritma fonksiyonunun grafiği diye en sonda anlatacağım. Ama oraya girmeden ben direkt size logaritma fonksiyonundan bahsetmek istiyorum. En sonda da grafiklerle beraber toplayıp halledeceğim. Arkadaşlar şimdi logaritma fonksiyonu, logaritma neden tanımlanmıştır? Bir kere niye ihtiyaç duyulmuştur? Önce onu bir söyleyeyim. Bakın şimdi logaritma fonksiyonu bir ihtiyaçtan kaynaklı olarak tanımlanmış. Şöyle bir şey üzerinden anlatmaya çalışayım sana. iki x artı beş eşittir yedi denklemini çöz deseydim bana, buradan iki x eşittir iki, x'e ulaşmak için her iki tarafı ikiye bölüp buradan x eşittir birdir derdin. Ya da iki x küp artı bir eşittir on yedi dediğinizde bu işlemden bana x'i bul dediğimde iki x küp eşittir on altı yazıp her iki tarafı ikiye böldükten sonra x'e ulaşmak için her iki tarafın küp kökünü alıp x eşittir sekizin küp kökünü aldığın zaman iki çıktığını söyleyebilirdin. Bak burada bildiğim bütün işlemler zaten bu şekilde x'i çekmek için, bir denklemi çözebilmek için yapacağın işlem ya yalnız bırakmak için katsayıları uygun şekilde düzenlersin sol tarafta yaptığım gibi, ya da katsayıları düzenledikten sonra kök alırsın x'e ulaşmak için. Ama iş şöyle bir noktaya geldiği zaman iki üzeri x eşittir yedi dediğinde böyle bir denklemde hadi bana x'i yalnız bırak desem, şu an burada yapacağınız, eğer logaritma fonksiyonunu bilmiyorsanız yapacak çok da fazla bir şey yok. Çünkü buradaki x'i çekebilmenin yolu ne buradan geçer? X bir e, üssü, üslü ifadenin üstünde bulunduğu için şuradaki gibi bir işlemle çekemezsin. Buradaki gibi bir işlemle de çekemezsin. İşte burada x'e ulaşmanın yeni bir işlemsel karşılığı olarak doğan bir ihtiyaç var. O yüzden logaritma fonksiyonu tanımlanmış. Bak burada x'i çekebilmek için yapılacak şey şu. X'i tek başına elde edebilmek için şuradaki ikinin bulunduğu yerden öbür tarafa geçmiş olması gerekir. İşte burada tanımlanacak işlemin adıdır logaritma işlemi. Yani sizin bildiğiniz dört tane işlem var ya, aslında iki işlem, o da toplama, çıkarma, çarpma, bölme var. Her iki tarafa bir sayı ekleyebiliyorsun, her iki tarafı bir sayıya bölebiliyorsun, toplayabiliyorsun, çıkarabiliyorsun. İşte burada toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi yadırgamadan yaptığınız gibi şu iki sayısının da öbür tarafa geçişi olarak tanımlanan işlem, tanımlanan toplama, çarpma gibi kendine has kuralı olan bir işlem. İşte buradaki x sayısı öbür tarafa, x iki sayısı diğer tarafa geçerken bildiğiniz hiçbir yolla geçmiyor. O iki sayısı öbür tarafa logaritma iki tabanında yedi olarak geçiyor. İşte burada tanımlanan işlemin adıdır logaritma. Yani aslında bir ihtiyaçtan kaynaklı olarak tanımlanmış. Şimdi ben bunu anlattım, kaldığım yere dönüyorum. Bak kardeşim. Fx eşittir A üzeri x. Üstel fonksiyon diye tanımladığım adam neydi bu adam? A sayısı bir olmayacak ve A sayısı pozitif bir reel sayı olacak. Burada arkadaşlar f fonksiyonu dedik ki reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı bir adam olmalı. Burada biz bu adamın tersini bulalım dersek ne olur? Burada bu adamın tersine ulaşabilmek için bu adam y eşittir a üzeri x tipinde bir adam ya, hatırlayın fonksiyonlar kısmından. Bir fonksiyonun tersini bulurken yapılacak işlem x'in yerine y, y'nin yerine x yazmak. Sonrasında da y'yi yalnız bırakmaktır. Hani bunu şöyle örneklemeye çalışayım. Bir ara vereceğim şöyle. Şöyle bir şey düşün. iki x fx eşittir iki x artı yedi olduğunda bu fonksiyonun tersini bulmanın yolu şudur. Y eşittir iki x artı yedi. Daha tersini bulmaya başlamadım. X'in yerine y, y'nin yerine x yazdıktan sonra her iki burada y'yi yalnız bırakacak işlemi yapmak. X eksi yedi eşittir iki y dedikten sonra x eşi, y eşittir x eksi yedi bölü iki olduğunu söylemektir burada yapılacak işlem. Tabi bunun tersini kısa yoldan x eksi yedi bölü iki olduğunu da söyleyebilirsin ama bu her zaman sana cevap vermez. Bu sadece bu soruyu çözer. Temel mantık fonksiyonda ters bulunurken x'e y, y'yi x yazmak, sonra da y'yi yalnız bırakmaktır. İşte burada ben de bu adamın tersine ulaşmak istediğim için yapacağım şey şu olacak. X'in yerine y, y'nin yerine x yazdığınızda buradaki y sayısını yalnız bırakabilmek için bu a sayısının bulunduğu yerden diğer tarafa geçişini sağlayan işlemin adıdır logaritma. Logaritma a tabanında x eşittir y diye tanımlanan işte buradaki bu adamın adı logaritma fonksiyonudur. Bu f'in tersi olan fonksiyondur. İşte bu logaritma fonksiyonu. Şimdi burada birkaç şey var benim size söylemem gereken. Yeni bir sayfaya ihtiyacım var. Bak. Demin ben dedim ki <clears throat> fx eşittir a üzeri x, bu adamın tersi olan fonksiyon logaritma a tabanında x'tir dedim. Şimdi üstel fonksiyonla alakalı olan durumu hatırla. Üstel fonksiyonda bu adam reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlıydı ya. Bir fonksiyonu, bu f fonksiyonunun tersini aldığımız zaman f fonksiyonu nasıl ki buradan buraya tanımlıysa f'in tersi olan adam reel sayılar, pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı olan bir adamdır. Bu yüzden logaritma fonksiyonu diye bulduğumuz bu adam pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlıdır. Buradaki x değerini alır, logaritma a tabanında x'e götürür. Şimdi Demin ben size üstel fonksiyondan bahsederken dedim ki üstel fonksiyonda a sayısı sıfırdan farklı, a sayısı e, pozitif bir reel sayı ve birden farklı bir sayı olmalı dedim. Burada aynı şu a sayısıyla buradaki a sayısı aynı a sayıları olduğu için logaritmanın tanımlı olabilmesi için gereken bazı şartlar var. Onlardan birincisi bir, logaritmanın tabanı dediğiniz adam aynı üstel fonksiyonda söylediğimiz şartlar gibi a sayısı birden farklı olmalı. iki. A sayısı pozitif bir reel sayı olmalı. üç. Logaritmanın, dikkat edin tanım kümesine bakarsanız pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Yani x'in yerine yazacağınız adam sıfırdan büyük bir sayı olmak zorunda. Logaritmanın içi pozitif olmalı. İşte logaritma fonksiyonu bunun üzerine tanımlı. Logaritma fonksiyonu bu demektir. Ben ne yaptım orada? Fx eşittir a üzeri x dedikten sonra bu adamın tersini bulup f'in tersine logaritma a tabanında x'tir dedim. İşte arkadaşım logaritma bu. Bak burada şöyle bir denk, şöyle denklemler var. Logaritmayı artık tanımladığımıza göre burada logaritma tanımına bağlı olarak şu denklemleri çözebiliriz. iki üzeri x eşittir üç demiş. Arkadaşım şimdi ikinin hangi kuvveti üç yapar sorusunun cevabını, ya bunun bir cevabı var tabi. ikinin hangi kuvveti üç yapar bir sayı var ama onu biz normal yollarla bulamayız. ikinin hangi kuvveti üç yapar net bir cevabı yok. İşte burada bunu hesap edebilmek için x'i yalnız bırakabilmek adına demin anlattığım şeyi yapıyorum. iki üzeri x eşittir üç ya. Ben demin ne dedim? Şu ikiyi buradan alıp öbür tarafa atmanın adıdır logaritma işlemi. ikiyi alıp öbür tarafa attığınız zaman cevapta x eşittir iki tabanında logaritma iki tabanında üç değeri gelir. Diğeri üç üzeri x artı iki eşittir iki demiş. üçün hangi kuvveti iki yapar? E, bilmiyorum tabii ki. Ama şöyle olduğunu söyleyebilirim. üç üzeri x artı iki eşittir iki. Şuradaki üç sayısını alıp öbür tarafa fırlatmanın adıdır demiştik logaritma. X artı iki eşittir logaritma üç tabanında iki yapar. Ama x'e ulaşmak olduğu için amacım şuradaki ikiyi de alıp öbür tarafa fırlatıyorum. Fırlattığınız zaman da x eşittir logaritma üç tabanında iki eksi iki yapar. Ama aman dikkat edin, şu ikiden ikiyi çıkarmayın. Çünkü bu ikilerden bir tanesi logaritmanın içinde, diğer iki ise logaritmadan apayrı, logaritmadan bağımsız yeni bir işlem. O bildiğin çıkarma işlemi. Şimdi diğeri beş üzeri iki x eksi bir eşittir üçtür demiş. Bunu da oynayalım.
beş üzeri iki x eksi bir eşittir üç. Arkadaşım şu beşi buradan alıyorum, öbür tarafa fırlatıyorum. iki x eksi bir eşittir logaritma beş tabanında üçtür dedim. beşi aldım, diğer tarafa attım. Şimdi buradan sonra amaç x'e ulaşmak olduğu için iki x eşittir dedim. Logaritma beş tabanında üç artı bir yaptı. Buradan da x eşittir her iki tarafı ikiye bölünce logaritma beş tabanında üç artı bir bölü iki yaptı. İşte bu da bunun karşılığıdır. Sonrası bak yeni bir tane daha diğer soruyu da çözeyim. Onu da şöyle farklı bir kalemle çözeyim. Şurayı böleyim. Şöyle böleyim. Bak arkadaşım. Şu. iki üzeri üç x artı bir eşittir beş. Aynı haltı yiyeceğim. Aha yedim gitti. beşi aldım salladım öbür tarafa. üç x artı bir eşittir logaritma iki tabanında beş. Sonra x'e ulaşmak için önce biri fırlatıyorum öbür tarafa. Logaritma beş tabanında değil yavaş. iki tabanında beş eksi bir yaptı. Bir diğer tarafa eksi olarak geçti. Sonra okunu çıkardım. X eşittir logaritma iki tabanında beş eksi bir. Her iki tarafı üçe böldüğüm için burası da üç gelir. Bir diğeri sonuncusu var. Onu da çözeyim. <clears throat> Onu nereye çözsem, nereye çözsem şuraya çözebilirim herhalde. yediyi aldım öbür tarafa fırlattım. dört x artı bir eşittir logaritma yedi tabanında iki yaptı. Sonra biri diğer tarafa aldım. dört x eşittir logaritma yedi tabanında iki eksi bir. Bir de son olarak artık yer bitti. Her iki tarafı dörde bölüyorum. Logaritma yedi tabanında iki eksi bir bölü dört yaptı. Anlaştık. Hadi geçtim. Şimdi bak temel mantığı logaritmanın bu. Logaritma üslü sayıdaki üslü sayının üzerinde bulunan değişkeni çekebilmek için bir yöntem. Bak burada verdiğim, anlattığım şeyin tersten sorulmuş hali var. Logaritma iki tabanında sekiz kaçtır diye sormuş. Arkadaşım bak iyi takip et. Logaritma iki tabanında sekiz. Şimdi bunun logaritma özelliklerini biliyorsan zaten çok kısa yoldan yaparsın. Ben de farkındayım. Aa bunu niye anlatıyor falan deme bana şimdi. Tabii ki logaritma özelliklerinden çok kısa olur ama benim derdim logaritmayı anlatmak. Şimdi özellik bilmiyorsun. Bunun sonucuna A dedim. Bak iyi takip et. Burada arkadaşlar bu iki sayısı logaritma olarak buraya geldiğine göre iki sayısı buraya gelmeden hemen önce şöyle bir haldedir. sekiz eşittir iki üzeri a. Yine bu zaten demin benim size anlattığım işlem, baksana şuradaki iki sayısını öbür tarafa atmanın adı değil miydi logaritma işlemi? İşte ben de buradaki işlemi tersten uyguladım. Şimdi sekiz eşittir iki üzeri a dedikten sonra sekiz dediğiniz adam iki üzeri üç olduğu için iki üzeri a, e buradan da a sayısı zaten üç çıkar. Sorunun cevabı üçtür. Bir altındaki, biz bunu şöyle yirmi yedi yapmayalım, dokuz yapalım. Bak şöyle alayım.
Logaritma dokuz tabanında yirmi yedi. Oynayalım bunu da. Buna yine a dedim. Diyorum ki logaritmanın tanımı bu adam buraya geldiğine göre gelmeden evvel def edelim bu adamı buradan. yirmi yedi eşittir dokuz üzeri a yapar. Şimdi üslü sayı özellikleri. yirmi yedi üç üzeri üçtür. dokuz üç üzeri ikidir. E demin dedik ki üslü sayı üs alınca üsler çarpılır. üç üzeri üç eşittir üç üzeri iki a. Buradan da tabanlar aynı olduğuna göre üstleri de aynıdır. üç eşittir iki a'dan a eşittir aşağı yukarı üç bölü iki yapar. Başka sonuncuyu çözeyim. Bak şu altmış iki tabanda altmış dört, onu da modifiye edelim. iki olmasın burası, vazgeçtim. otuz iki olsun. Uyguluyorum. Yine bunun sonucuna a dedim. Elimde ne var? Logaritma otuz iki tabanında altmış dört eşittir a. E buradan da altmış dört eşittir otuz iki üzeri a yapar. E altmış dört dediğiniz adam iki üzeri altı. otuz iki dediğin adam iki üzeri beş. Ama iki üzeri beş a yapar. E buradan oraları aynıysa nereleri de aynıdır diyorsun. A eşittir aşağı yukarı altı bölü beş yapar. Anlaştık? Geçiyorum. Logaritma işte bu arkadaşım. Şimdi bir tersten bir düzden yaptık. Şimdi burada da logaritma ile alakalı aslında yine benim ileride bahsedeceğim, biraz daha büyüdüğünüz zaman logaritma ile alakalı logaritmik denklemler kısmında vereceğim kısımla alakalı işlemler var. Aşağıdaki denklemlerin çözümlerini bulun da görelim demiş. Bulalım. Tabii ben bunu şöyle yapmayayım. Şöyle yapayım. Bak bunu alayım. Şöyle birazcık azıcık büyüteyim. Şöyle de azıcık büyüteyim. Biraz yer açılsın. Şöyle. Şimdi birinci işlem. Logaritma üç tabanında x artı bir eşittir ikidir demiş. Arkadaşım bak burada logaritma üç tabanında x artı bir eşittir ikidir demiş ya. Şuradaki üç sayısı sallandığı zaman öbür tarafa x artı bir eşittir üç üzeri iki. E buradan da x artı bir dokuz olduğundan x aşağı yukarı sekiz yapar. Bu sorunun cevabı. Sonra diğeri bir altındaki bu iki buraya gelmiş. O halde defet gitsin bu tarafa. Şutladım öbür tarafa doğru. iki x artı bir eşittir iki üzeri üç. Yani sekiz oldu. iki x eşittir yedi yaptı. X eşittir aşağı yukarı yedi bölü iki yaptı. Bir daha sonraki. Onu da şu kalemle yazacağım. Şu beşi aldım, salladım diğer tarafa. üç x artı iki eşittir beş üzeri iki yaptı. Buradan da üç x artı iki yirmi beş, iki çıkardım yirmi üç, x eşittir. Tabi burası yirmi beş, yirmi üç bölü üç gibi iğrenç bir sayı geldi. Cevap bu olur. Şimdi bunları geçeyim ben. Ben şunu yapayım. Bak mesela kim var orada benim sana çözebileceğim? Şu var. Aa, bu adamı çözelim. Bu adamı çözdüğün zaman bak iki tane logaritma işlemi var. Burada şöyle düşünebilirsin. İki tane logaritma işlemi geldiği zaman iş çok da karmaşık bir hale gelmiyor. Bak burada logaritma iki var. Burada bir şey var.
Logaritma iki tabanında bir şey eşittir üç işlemi var ya. Şu ikiyi alıyorum buradan şu ana kadar yaptığım gibi sallıyorum diğer tarafa. Bir şey eşittir iki üzeri üç yani sekiz oldu. İyi de o bir şey dediğin şey nasıl bir şey? Bir şey dediğin şey şöyle bir şey. iki, logaritma iki tabanında x eşittir sekize dönüyor. Sonra aynı işlemi bir kere daha uyguladığınız zaman da ikiyi salladığınız zaman bu tarafa x eşittir iki üzeri sekiz yani iki yüz elli altı yapar. Başka bak şuna bakalım. Önce şu logaritmanın içini bir boş ver. Buradaki dördü, bak şurada bir dört var ya, dördü sallıyorum öbür tarafa doğru. Salladığınız zaman tabii içeride ne olduğunu unuttum ha. Logaritma üç tabanı şurası. Şurayı dördü öbür tarafa salladığınız zaman logaritma üç tabanında iki x eksi bir eşittir dört üzeri bir oldu. dört yani. Sonra tekrar şu üçü alıp bu tarafa bir daha salladığınız zaman da iki x eksi bir eşittir üç üzeri dört yani seksen bir. iki x eksi bir seksen bir. iki x seksen iki. X de aşağı yukarı kırk bir yapar arkadaşım. Anlaştık? İşin özünde bu var. Burada bir tanesini daha çözmek istiyorum ya arkadaşım. Şunu da çözmek istiyorum. Bak şurayı. Şunu da çözmeden geçmeyeyim ama ben bunu nereye çözeyim biliyor musun? Bak altına çözeyim. Bu. Benzer işlemi yine yapıyorum. Bak şuradaki ikiyi aldım. Salladım öteki tarafa doğru. İçinde kalan adam beş artı logaritma üç tabanında üç x artı bir eşittir iki üzeri üç yani sekiz oldu. Şu beşi aldım. Normal bildiğin işleme döndü bundan sonra toplama işlemi var. beşi aldım. Öteki tarafa doğru fırlattığınız zaman burada kalan şey, şurayı bir ayırayım. Logaritma üç tabanında üç x artı bir eşittir üç yaptı. sekizden beşi çıkardım. Sonra tekrar üçü öbür tarafa üç üzeri üç olarak aldığınızda üç x artı bir, üç üzeri üç, yirmi yedi, biri attım öbür tarafa yirmi altı ve nihayet mutlu son yirmi altı bölü üç gelir kardeşim. İşte cevap bu olur. Anlaştık. Geçiyorum.